Size kilo verdirecek şeylerin başında ben yirmi beş kilo verdim. Yemeği bıraktığınızda hayır, asla böyle bir şey değil. Farkı çok kısa sürede fark edebiliyorsunuz. beş şeyden oluşuyor. Arkadaşlar hepinize tekrar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bu video başlıktan da gördünüz zaten. Uzun zamandır yapmıyordum aslında bu tarz içerikler. Dedim ki bir tane daha yapabilirim. Aklıma bir içerik gelmişken bunu da sizlerle paylaşabilirim diye düşündüm. O yüzden bu videoyu çekiyorum. Bu video yemeği bıraktığınızda anında fark edeceğiniz, yani kilo verdiğinizi anında fark edeceğiniz, anında dediğim kısa bir süre içerisinde fark edebileceğiniz beş şeyden oluşuyor. Pek çoğunuz bilmiyor olabilirsiniz. Bilmeyenler için iyi olacaktır diye düşünüyorum bu video. Bilenleriniz için de iyi bir hatırlatıcı olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü bu tarz süreçlerde bir hatırlatıcıya hepimizin ihtiyacı oluyor. Ben yirmi beş kilo verdim ve gerçekten bunları hayatımdan çıkararak bu yirmi beş kiloyu verdim. Ve bu kilo verme sürecinde yirmi beş kilonun hepsini birden vermedim elbette. Fakat verdiğimi hissettiğim zamanlar işte bu beş şeyi teker teker hayatımdan çıkardığım zamanlardı. İşte o zaman gerçekten aynaya falan baktığımda ya da kendi bedeninize en azından dokunduğunuzda, göbeğinize falan fark ettiğiniz beş şey. Ben e, diyet yapmadan beş kilo verdiğimi söyledim. Beslenme şeklimi falan değiştirmiştim. Bunların hepsiyle ilgili çok videom var. Hatta bir oynatma listem de var. İsterseniz onların hepsini izleyebilirsiniz. Bu uzaklaşmanız gereken beş şeyin birincisi şeker. Şekeri hayatınızdan çıkarmanız gerekiyor zaten. Bunu pek çok yerde görmüşsünüzdür, duymuşsunuzdur. Bu size aslında hatırlatıcı olacaktır şu anda. Şekeri bıraktığınız anda zaten siz de bunu fark edeceksiniz. Fiziken de fark edeceksiniz. Her türlü gerçekten bunu hissedebileceksiniz ve vücudunuz buna çok kısa sürede cevap verecektir. Yemeği bıraktığınız an size kilo verdirecek şeylerin başında şeker geliyor. Şeker, şeker, şeker. Gerçekten arkadaşlar şekeri bırakmanız gerekiyor bu süreçte. Eğer gerçekten kilo vermek istiyorsanız. Yani içeceklerinize şeker kullanmayarak başlayabilirsiniz. Mesela şu an kullanıyor musunuz bilmiyorum ama çayınızı ya da kahvenizi şekersiz içerek başlayabilirsiniz. Bu sizin için iyi bir adım olacaktır. Bıraktığınızda ilk başlarda çok bocalıyorsunuz. Asla tadına alışamam sanıyorsunuz. Ama onun tadına alıştıktan sonra da ben şekerli nasıl içmişim bunları diyorsunuz. Öyle bir şey. İkinci söyleyeceğim şey beyaz ekmek. Bunu artık beyaz ekmek diyorum. Daha önceki videolarımda çünkü ekmek demiştim ama hiç ekmek yememek olarak algılanmış olabilir. E, hiç ekmek elbette yememek diye bir şey yok. Ben de yedim. Fakat beyaz ekmeği hayatınızdan çıkarmanız gerekmekte böyle bir süreçte ve gerçekten beyaz ekmeği hayatınızdan çıkardığınızda farkı çok kısa sürede fark edebiliyorsunuz. Beyaz ekmeği hayatınızdan çıkarıp tahıllı ekmekleri hayatınıza sokabilirsiniz. Tam buğday ekmeği tüketebilirsiniz mesela gibi gibi gibi. Zaten internette bunlara ulaşabilirsiniz. Yani size söyleyeceğim, bilenler için de hatırlatacağım şeylerden bir tanesi bu. Ekmek, beyaz ekmek daha doğrusu. Beyaz ekmeği hayatınızdan çıkardığınız an gerçekten hem kilo olarak hem görünüş olarak farkı çok kısa sürede fark edeceksiniz.
Bir diğer söyleyeceğim şeyi şöyle bir başlıkta topladım. Hamur işi. Hamur işi derken çünkü neyi kastettiğimi hepiniz aslında bence çok iyi anlıyorsunuz. Hamur işini hepimiz çok severiz. Nedir bunlar? Poğaçalar, simitler, börekler, çörekler, her şey. Ben biliyorum. Bazılarınız da biliyorum. Çünkü ben de bir zamanlar böyleydim. Kahvaltıda hamur işi, poğaçalar, simitler. Öğlen şuradan bir börek alayım çayla iyi giderler. Akşamları hamur işleri tabak tabak sadece karbonhidrattan oluşan makarna tabakları ve bunların hepsi birleştiğinde kötü sonuçlar doğuruyor. Yani evet, ben zayıflama döneminde de makarna yiyordum. Hala makarna yiyorum. Ama olay bunların hepsinin bir anda olması zaten. Şeker kullanıyorsunuz. Sabah simitle kahvaltı yaptınız. Öğlen çayın yanında börek yediniz. Akşam bir tabak makarna yediniz. Bütün bunların hepsi birleşince kilo olarak, fazla kilo olarak daha doğrusu size geri dönüyor. Buradaki olayımız şu değil. Kilo kötü bir şeydir. Hayır, asla böyle bir şey değil. Zaten siz ne demek istediğimi çok iyi anlıyorsunuz. Bunların hepsi birleşince o, o işte kilo olmuyor. O fazla kilo oluyor. Aslına bakarsanız gereksiz olan kilo oluyor. O yüzden hamur işlerini hayatınızdan çıkarın. Katiyen hamur işi yemiyorsunuz falan diye bir şey yok. Muhtemelen bu kadar katı bilmiyorum kim besleniyordur. Herhalde profesyonel olarak hani işi bunu gerektiren insanlar bu kadar katı besleniyor olabilirler. Ama bütün hepsini bir sırada yememeliyiz bence. Ben bu şekilde yaptım ve gerçekten bu şekilde çok kısa bir sürede çok iyi sonuçlar aldım. Yani bıraktığınız anda size net bir şekilde kilo verdirecek şeylerden bir tanesi bu hamur işleri. Bir diğer söyleyeceğimse içecekler. Neler bunlar? Asitli içecekler. Zaten kola, fanta falan bunları yok bunlar. Bunlar yok. Bunlar satılmıyor hatta. O derece yok yani. Asitli içecekler. Aynı şekilde şekerli içecekler, işte meyve suları, ice tea'ler falanlar filanlar. Çok iyi anladınız. Bir ara ben çok kola içerdim. Şu anda nasıl kola içmişim diyorum kendi kendime. Çünkü hiç sevmediğim içeceklerden biridir şu an kola. Onun dışında mesela böyle kahvaltılarda falan meyve suyu koyardım kendime ama bu şekerli hazır olan meyve suları. Bunların hiçbirini artık sevmiyorum. Mesela taze sıkılmış portakal suyu falan, yani kendim sıkıyorum bunları. Eğer kahvaltıda ya da normal bir zamanda canım istiyorsa tüketeceksem kendim taze meyveyi sıkıyorum. O şekilde içiyorum. Artık biliyorsunuz smoothie'ler çok ünlü. Yani bir meyve suyu yerine gerçekten taze meyvelerinizi içerisine atarak, muzunuzu, çileğinizi, her çeşit meyvenizi içine atarak rengarenk smoothie'ler yapabilirsiniz kendinize. Meyve suyu çok istiyorsa canınız. Onun dışında asitli şeyleri falan, bunlar insanda bağımlılık yapar diye biliyorum ki bence gerçekten öyle. Onların yerine koyabileceğiniz bir şey yok ki. Yerine de bir şey koymak zorunda değilsiniz. Bir kolayı içmemeniz gerekiyorsa, onun zararlı olduğunu, yani sizin için iyi bir şey olmadığını biliyorsanız onu hayatınızdan çıkarırsınız. Yerine başka bir şey koymanıza gerek yok. Ama bunları eğer çok tüketen biriyseniz hayatınızdan çıkardığınızda gerçekten çok net farkı göreceksiniz. O yüzden bu tarz şeyleri de söylemek istiyorum. Daha doğrusu hatırlatmak istiyorum. Bir başka söyleyeceğim, aslında hatırlatacağım. Güzel bir hatırlatıcı bir video olduğunu düşünüyorum bence bunun. Abur cuburlar. Arkadaşlar ben bir cips delisiydim. İnanılmaz cips sever ve inanılmaz cips yerdim. Ama almadım. Onu da şöyle yaptım. Diğer videolarımı izlediyseniz onların bir tanesinde bahsetmiştim. Alışverişe giderken cips reyonunun önünden böyle gözümü falan kapatarak geçerdim. Asla almazdım. Çünkü ben cipsi gündüz saatlerinde değil de akşam dizi izlerken, film izlerken ya da böyle bir şeylerle meşgulken açıp yemeyi seven biriyim. Şöyle de biri değilimdir çünkü canım o an bir şey istediğinde basıp gidip marketten almam onu. Akşam onu almayacağımı bildiğimden gündüz her ne kadar onu almayı çok istesem de markette hızla yanından uzaklaşırdım ve asla sepetime o cipsi eklemezdim. Böyle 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 zaten alışkanlık haline geldi. Uzun bir süre cipsi almayınca gerçekten markete gittiğimde cips reyonundan kaçmama gerek kalmadı. Çünkü cipsi unuttuğumu fark ettim. Bir şeyi uzun süre yaptığınız zaman gerçekten ona alışıyorsunuz. Uzun bir süre gerçekten cips falan yemedim, abur cubur yemedim. Onun yerine alternatif atıştırmalıklar yedim. Ne mesela çiğ fındık, işte çiğ kuru yemişler, bunlardan aldım. Mesela akşam dediğim gibi böyle hani dizi film izlerken cips yerdim. Onun yerine o atıştırmalıklarımı yemeye başladım. Bu tarzda alternatif atıştırmalıklar ekledim ve onları tükettim. Amaç oyalanmaksa o an onlarla kendimi oyaladım ve gerçekten bunları bıraktığım anda farkı gördüm diyebileceğim yegane şeylerden bir tanesi de bu abur cuburlar. Bunun içerisine çikolatayı falan her şeyi koyabilirsiniz. Ben cips diye anlattım özellikle çünkü ben çok cips delisi bir insandım. Direkt zararlı abur cubur olarak elimin gittiği şey cipsti. O yüzden cipsten bahsediyorum. Sizin için bu dondurmadır. Dondurma yerine koyun ya da çikolatadır. Çikolatayı yerine koyun. Direkt abur cubur yani başlığımız. Eğer bunları hayatınızdan çıkarırsanız kısa süre içerisinde çok net sonuç alırsınız. Dediğim gibi fiziksel olarak da çok net sonuç alırsınız. Yani bir aynaya baktığınızda farkı çok net görürsünüz. Ve böyle içsel olarak da iyi hissedersiniz kendinizi. Zaten eğer kilo vermek istiyorsanız, vücudunuzda bir takım değişiklikler yapmak istiyorsanız aynaya bakıp da o değişikliklerin yavaş yavaş olduğunu görmek sizi içsel olarak da zaten mutlu edecektir. Şunu söylemek istiyorum ama ben bir videomda demiştim ki katı kurallar uygulamadan kilo verdim. Benim onu dediğim videoma bazı yorumlar geldi. Şu şekildeydi. Nasıl katı kurallar uygulamamışsın? Bayağı katı işte cips yememişsin, şeker yememişsin, kola içmemişsin. Yani yapmamışsın ki pek çok şeyi. Bu zaten katı kural diye bazı yorumlar aldım. Hayır, değil. Yani cips benim hayatımda ne derece önemli ki hayatımda olması gereksin? Ya da onu hayatımdan çıkardığımda çok katı bir kural uygulamış olayım. Aynı şekilde kola. Kolanın hayatımda ne gibi bir katkısı var ki kolayı hayatımdan çıkardığımda çok katı bir şey uygulamış olayım? Bu tarzda bir yorum hatırlıyorum. İşte katı kural yok, katı kural yok diyorsun ama gayet katı, işte şekersiz çay içmek işkence gibi geliyor. Bunu hayatımdan çıkarmak beni çok üzüyor. Ya zaten bunu hayatınızdan çıkarmak sizi bu denli üzüyorsa, çayı şekersiz içmek sizi bu denli mutsuz ediyorsa zaten yapmayın, çıkarmayın Ama bu videoda da, yani bu başlığın altında da pek işiniz yoktur demek oluyor bu. Çünkü bu videoda size zaten şekerli yiyin, kola için falan diyemem. Zaten bu videoya girmeden önce de bunları söylemeyeceğime eminim ki tahmin ederek girmişsinizdir videoya. Yani bunlar katı kural değil. Ben size şunu söylesem okey, haklı olursunuz. Peynir yemeyin, süt içmeyin, yoğurt tüketmeyin, sebzeleri hayatınızdan çıkarın. Bu gibi şeyler söylemiş olsam eğer çok haklısınız. Bu nasıl katı kural değil Ayşe diyebilirsiniz bana. Ama ben size zaten hayatınızda olmasının çok da lüzumu olmayan şeyleri hayatınızdan çıkarmaktan bahsediyorum. Şeker, kola, cips, abur cubur, hamur işi. Yani bunları hayatınızdan çıkarmak çok zor da değil. Sizin için katı bir kural da olmamalı. Yani bunu hayatınızdan çıkarmak çok katı bir şeymiş gibi düşünürseniz zaten onu hayatınızdan çıkarmanız çok zorlaşır. O yüzden beni anladığınızı düşünüyorum. Umarım bu videoda daha önce aklınıza gelmeyen bir şey de söylemişimdir ya da daha önce bildiğiniz şeyleri de hatırlamanıza vesile olmuşumdur. Çünkü dediğim gibi bazen bu tarzda hatırlatıcılara ihtiyacımız oluyor. Ben de bu tarz şeyleri biliyor olmama rağmen bir ara kilo vermek istediğim dönemde yani sık sık açar okurdum, izlerdim. Çünkü sürekli hatırlardım. Hatırladıkça hatırladıkça uygulardım onu. O yüzden böyle bir video yapmak istedim size. Vaktinizi ayırdığınız için ve şu an beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın lütfen. Beni Instagram'dan falan da takip edebilirsiniz. Oralardan da soru cevaplar yapıyorum. Merak ettiğiniz bir şeyler olursa oradan da bana ulaşıp sorabilirsiniz. Bir sonraki videomda da görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.